Kurulduğu günden itibaren sürekli gelişen ve büyüyen firmamız, teknolojik gelişmeler, değişim ve dönüşümün sıklıkla yaşandığı çağımızda yenilikçi geleneğiyle hizmet vermeye durmaksızın devam ediyor. Başkent Otocam olarak geniş ürün yelpazemizle sektörde sağlam adımlarla ilerliyoruz. Son teknolojiyle donatılmış entegre tesislerimizde lamine camlar, temperli camlar, kurşuna karşı dayanımı artırılmış camlar, ısı yalıtımlı camlar ve ısı kontrol camlarıyla ısıtmalı camları ve daha birçok ürünü emniyet camı kullanılan farklı sektörler için üretiyoruz. Bu kapsamda otomotiv ve araç camı sektörü için karayolunda kullanılan araçların her türlü ön, arka, yan ve tavanlarında kullanılan camlarını, iş makinası ve traktör kabinlerinin camlarını, tren ve hızlı trenlerde kullanılan camları, gemi ve yatlarda kullanılan camları ve her türlü özel araç camlarını üretiyoruz. Otomotiv ve araç camı sektörüne ilaveten, emniyet camı kullanılan her türlü mimari amaçlı projeli camlarla soğutma sektörü, duş kabini sektörü gibi birçok farklı sektör içinde endüstriyel amaçlı kullanılan camları da üretiyor ve genişleyen ürün gruplarımızı her geçen gün artırıyoruz. Ürettiğimiz her cam imzamızdır. Bu yüzden ileri teknoloji ve yüksek kalite standartlarından asla ödün vermiyoruz. Başkent Otocam olarak ürünlerimizi güvenilir ve çevreye saygılı üretim standartlarına uygun olarak üretiyor ve müşterilerimize ulaştırıyoruz. Profesyonel ekiplerden oluşan güçlü kadromuzun tek amacı her zaman daha iyisini ve daha yenisini üretmek. yirmi sekiz bin metrekare açık, yirmi iki bin metrekarelik üretim alanında ulusal ve uluslararası standartlara uygun üretim yapıyoruz. İhracatta sınır tanımıyoruz. Dört kıtaya Başkent Otocam kalitesini ulaştırıyoruz.
Tesislerimiz ve müşterilerimize olan şeffaflığımız kalitemizin en büyük göstergesidir. Ürünlerimize yapmış olduğumuz mekanik ve çevre şartlarına dayanım testleri, optik testler ve diğer testlerle sahip olduğumuz kalite belgeleri ve kalite sertifikalarımız kalitemizin teminatıdır. Başkent Otocam üretimi, otocam yenileme sektörü için üretilen camların dağıtımı ve pazarlaması, Başkent İstanbul Otocam Pazarlama A Ş tarafından yapılmaktadır. Başkent İstanbul Otocam Pazarlama A Ş, yurt içi otocam yenileme sektöründe önde gelen sigorta firmalarına anlaşmalı cam değişim hizmeti sunmakta ve Türkiye genelinde beş bölge müdürlüğüyle faaliyetlerini sürdürmektedir. Ülkelerin ve milyonlarca tüketicinin ortak tercihi olmanın gururunu yaşıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri ilkelerimizden ödün vermeksizin devam ettiğimiz çalışmalarımız ve sizlerden aldığımız destek ve memnuniyetle yolculuğumuza devam ediyoruz. Başkent Otocam, güvenli cam, yüksek kalite.